Böyle zombies. İki, iki.
Sahip B süpürgeyle süpür. Oh, çok güzel oldu. Burnum da artık şöyle. Ne yapıyorsun?
Ben bu kutudan bir türlü çıkamıyorum arkadaş. Vallahi anlamadım. Şimdi buton <laughs> çıkış yolu hiçbir yerde bulamıyorum.
Aşkım.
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 Evleniyoruz.
Kimse beni kaçırma. O en iyisidir.
Kim var ya? Gel, geldim sahip. Hı?
Yuvarlan yuvarlan yuvarlanma günü. Bugün günlerden yuvarlanma günü. Yuvarlan yuvarlan.
Sahip gel. Hayır. Parmağım benden kurtulamaz. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Sahip yeter artık tüylemeyi olmaktan ya. Şuna bak. Tüysüz kaldım senin yüzünden ya. Allah Allah. Ya ne diyorsun?
Yemekler nerede acaba şimdi? Dur bakayım şöyle. Hadi bakalım.
Bugün cezalısın.
Şu P C'nin ucuna bakmam lazım. P C'nin diğer ucunu görebilecek miyim acaba?
Oh hey hayır.
Ne diyorsun sen ya?
Efendim ne oldu? Aa.
Oy, kota da koy koy koy.
Ben ne yaptım abi ya?
Kota da sikudu do.
Sahip dokununca ben de bir şey dokunayım dedim.
Koy.
Aa!
If these humans don't stop harassing me, I am going to claw their damn eyes out.
Sahip ne yapıyorsun sen ya? Ya böyle bir şey kedi mi temizlenir?
These bitches keep making me perform for TikTok and no one is even watching.
Taraklı tırmasana beni. Evlat bak. Önce de balık tuttuğun dersini öğren. Şimdi buraya gel dedi. Gel balı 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 balık diyorsun bak. Gel balı balı balı. Hadi. A, a, hep yüzüme su geldi. A, hadi. Hadi ulaş bu kutuya. Evet. Evet ulaştım. <laughs> Aa, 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 kafam.
Ben benim gördüm bir anda.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık
Açık. Eyvah yakalandım.
Çamaşırları asar mısın?
Ha yakalanmamışım.
Ha eyvah. Ha, bu ses nereden geldi? Olamaz. Ha, olamaz. Şeytan gibi sesi var. Aa!
Deli, bir daha borcunu vermemişsin. Gel buraya. Borcunu ver çabuk. Çabuk borcunu ver.
Allah aşkına abim. O cüyü yoksa seni mahveder.
Ama mahvetsin bana ne ya? Kız benim sen neden sandım sıfır aldın lan?
Ay sana ne kızma ya.
Benim kredi kartımdan bir milyon T L kesmişsin.
Ben kıracağım bir kere.
Senin namusun gitgide bozulmuş ya.
Bu benim hayalim.
Abo ne güzel etler varmış ya. Serra ete çok güveniyorum. Ay sucuk mu alsam ya, yok. Biftek mi alayım? Böyle zombies. İki, iki.